Bu ne iş abi? Gel abi şöyle yanaş abi.
Adam keş satıyor.
Sen keş yiyerek mi yoksa on beş? Ha, getir abi şöyle getir. Mahmut abi yer misin keş?
Şu, şu anda yemem sağ ol.
<laughs> Niye? Senin için böyle genç kalman da bir keş paranın olması, bir de devamlı keş yemen.
Onu, onu da yiyoruz biz. Ne yaptık?
Öyle mi? Ama senin avantajın var biliyor musun diğerlerinden? Niye?
Hmm. Niye?
Benim babamın adı da Mahmut. Mahmut kontenjanından yırttın abi, ver abi.
Ha, olabilir. Olabilir. Hadi, hadi görüşürüz inşallah.
Babamın adını öpüyorum bak. Kendine iyi bak.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol abi. Değerli dostlar, Akçakoca'ya geldik. Mahmut abiyle röportajı yaparken abi reklamı seviyor tabii. Baktım araba üstümüze üstümüze sürdü. Abi ne bunlar abi? Ne bu abi?
Bu keş.
Ne keşi abi bu? Bu.
Makarna bunsuz yenilmez. Bu yoksa bu yoksa bizim burada e, konuşma dilinde keş bitti makarnayı cıbıldak mı yiyeceğiz derler.
Allah Allah. Allah Allah. Çıplak mı yiyeceğiz anlamına geliyor.
Yani cıbıldak.
Cıbıldak. Abi kaç çeşit şey var? Keş var.
Burada üç çeşit var şu anda.
Şu ne abi?
O e, öğle rızkımız.
Makarna. Bu mu abi?
Evet.
Ha, makarna. O keşi bunun içine mi katıyorsun abi?
Bu şu anda keşli değil.
Keşli değil. Peki bu keşilerin çeşidi var mı? Hepsi ayrı ayrı mı abi?
Var. Var. Yağlı var.
Mesela keş kilo yüz otuz demişsin.
Bu bugün indirimli bu.
Bunu görebiliyor muyuz abi?
Bu yağlı.
Şunu bir görelim abi.
Şu yağlı.
Şöyle kendini bir göster abi. Yağlı keş. Göster abi.
Yağlı keş.
Evet. Neyden yapılıyor bu abi?
Bu yoğurt kurusundan yapılır.
Yoğurt kurusu. Burada meşhur mudur Akçakoca'da?
Bu esas üretim yeri Gerede'dir.
Oo, hafif ekşi de kokuyor yani abi.
Gerede Göynük'tür ama bu bölgede Akçakoca, Düzce çok kullanır bunu.
Bu nasıl bir keş abi?
Bu da kurusu.
Onu da bir göster abi. Göster şöyle vatandaşımız görsün abi keşi.
Çok kuru. Bak şöyle e, kuruyu sever bazıları.
Şunlar da başka keş herhalde.
Aynı buranın keşi.
Eyvallah. Bu olmadan olmaz diyorsun abi.
Yaş bizde makarna bunsuz yenilmez ve yüzde doksan mutfaklarda bulunur.
Eyvallah abi. Sen böyle devamlı satıyorsun.
Yoksa biz burada takılıyoruz, vakit geçiriyoruz.
Ki
Yani böyle açık şekilde bu şekilde tadarak, bakarak satan yok.
değerli dostlarımız, burası Akçakoca merkez. Merkez caminin önüne gelmişseniz keş yer herkes diyoruz abi. Allah yolun bahtını açık olsun değerli dostlar.
Evet.
Gördüğünüz keşleri abim gösterdi.
Tadabilirsiniz.
Şu, bir bakayım şuna, çok az bir bakayım abi. Şurada bir parça var abi.
Bakın. Evet.
Şimdi sen az önce bir şey söyledin abi.
Evet. Ana yok.
Kameraman arkadaş mikrofonu çekerken şöyle, abo çok yakışıklısın.
Abi yaşım kaç lan? kırk dokuz.
bin dokuz yüz kırk dokuz.
Evet.
yetmiş beş misin?
seksen dört. kırk doğumluyum ben de.
Ciddi mi diyorsun ya? Allah sana Fevzi abimin yaşını göstersin.
Ha. O benden dört, bacanak o benim dört yaş büyük.
Öyle mi?
Evet. O otuz altılı, ben kırklı.
Ama çok yakı-, çok şanslı bir adamsın, böyle bacanağın var.
Bacanam var ya, maşallah var.
Eyvallah. Sen şimdi kendi kendine demin bir şey diyordun.
Evet.
Ne dedin abi?
Ben evde hanım, aa, gav, şey, evde hanım yok yani mesela. Şunu al dedi, bunu al dedi ben. <laughs>
Kendi kendine kavga mı ediyorsun sen?
Evet.
Hanım olsa da diyorsun keşke şunu al dese, bunu al dese mi diyorsun?
Al, almaz mıyım? Hani Allah. on iki sene oldu.
Ee?
Evlenmedim.
Ama ya demin kendi kendine diyordun ki evde hanımla kavga ettim, şunu al dedi, bunu al dedi, bunu
Tamam o mesela
üretiyor.
üretiyor.
Hayal mahsulü.
Evet.
Yani olsa da keşke al dese de gitsem alsam diyorsun yani.
Oo.
Ne?
Hayal görüyor, hayal görüyor, hayal.
Rüya mı görüyor Fevzi abi? <laughs> Söyle abi bir daha.
Abi, abi neler almazdım.
Yenge olsaydı ne alırdın? Söyle şöyle.
<laughs> Ha, öldükten sonra kıymetini öğrendik.
Ne? Vallahi mı?
Vallahi ya öyle öldükten sonra.
E, hayattayken kıymetini bilmiyor muydun?
Ya biliyordum da kaptan şoförü abi zaten evi zor görüyorduk.
Allah Allah.
<laughs>
Evet değerli izleyicilerimiz, yaz kış yerseniz balığı ihtiyaç duymazsınız hapa. Eğer gelmişseniz Akçakoca'ya tabii ki denize atacaksınız çapa. Böyle hemen bir el mesafesinde. Ne demişler? Allah'ım vücudumdan eksik etme, iki ayağım iki elim. Buraya gelmişseniz dostunuz olacak. Bu gördüğünüz kardeşim Selim değerli dostlarımız. Evet, balık yemeden gitmeyin dediler. Karnımız gerçekten tok ama şu anda mevsim ne mevsimi abi?
Şu an e, istavrit, çapara istavriti çıkıyor. Mezgit e, kuyularda avlanıyor. Hamsi yine e, buradan çıkıyor. Marmara'dan geliyor.
Mezgit koylarda mı abi?
Kuyularda çıkıyor. E, kuyularda avlanması şimdi yasak olduğu için kuyularda avlanmak serbest.
Kuyularda çıkıyor. Evet.
E, oralardan çıkıyor. İstavrit, çapara istavriti.
İstavritimiz, mezgitimiz, hamsimiz.
Hamsi, e, diğer e, levrek, somon, çupra bunlar da var. Büyük balıklar, ızgara balıklar. Onlar yalnız yetiştirme, denizde yetiştirme oluyor. Çok fazla biz e, tercih etmiyoruz. E, günün balığı, e, çıkan balıklarımız istavrit, mezgit, barbun yenilecek balıklar.
Şu an Akçakoca'da aylardan Haziran dediğimiz zaman
Şu an barbunumuz e, burada mevcut değil.
geldim mi diyorsun bunları tüketebilirler diyorsun.
Evet, geldikleri zaman rahatlıkla tüketebilir.
Selim abi sana biz çok teşekkür ediyoruz. Şöyle Selim abi iyi tanın değerli dostlar.
Rica ederim.
Gördüğünüz gibi baldan tatlı sözü renklidir. Gözü değerli dostlarımız. Eğer parayı çok bulursanız, fazla yağmur yağarsa alır her tarafı sel. Parayı çok bulursanız kalırsınız genç yaşta.
Gelme.
<laughs> Nasıl uyduruyoruz abi? Bizim iş böyle abi. Ve şimdi değerli dostlar gördüğüm anda, ilk anda gördüm. O kadar sempatik geldi ki kameranın arkasında duruyor ama ben kendisini kameranın önüne alacağım. Gel abi şöyle çekinme, gel gel. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Bak Akçakoca'ya sadece Niyazi abiyi çektik ya efendim orada. Fevzi abiyi çektik pardon. Bir de bu abiyi görmeye gelseniz yeter. İsim ne abi?
İlhan Genç.
İlhan abi, soy isim gibi genç misin ya? He?
Öyle diyorlar.
Meslek bu mu diyorsun?
<laughs> Evet.
Eyvallah. Şöyle İlhan abi görmek istiyorsanız değerli dostlarımız geleceksiniz, balığınızı yiyeceksiniz, onun güler yüzünü göreceksiniz, İşiniz gücünüz rast gidecek diyoruz. Ve şimdi ustamın yanına geliyorum. Selamünaleyküm. Abi memleket nere?
Bolu.
Bolu. Abi Bolu'dan aşçı çıkar, balıkçı nereden çıktı?
Aynen. Ben Bolu'da doğdum ama Akçakoca'da büyüdüm.
Öyle mi?
Onun için balıkçı.
Kaç yıldır Akçakoca'dasınız?
otuz.
Eyvallah abicim. Evet, şimdi bu istavritimiz.
Mezgit.
Kuyularda çıkan mizgitimiz, hamsimiz.
Bu da
İddialı mıyız peki abicim?
aynen iddialı.
Karadeniz.
Karadeniz balıkları, istavrit ve mezgit şu anda Karadeniz.
Evet. Peki Akçakoca'nın balıkları?
Şu anda mezgit Akçakoca'nın, istavrit Akçakoca'nın, barbunumuz var Akçakoca'nın, hamsi Marmara şu anda Akçakoca olmadığını belirtelim.
Marmara. Eyvallah abi.
Ama balıklarımız güzel.
Ama ama Karadeniz'de bir sahil ilçemiz olması nedeniyle balıkları da lezzetli diyoruz. Doğru mu abicim?
Tabii, aynen.
Abi o zaman ne yapıyoruz?
Hemen.
Gür çıkar bizim sesimizin tonu. Sen inşallah balıkları bulacaksın. Aha sana unun diyoruz.
Mesela, aynen.
Ona geldi abi.
Barbun.
Barbun geldi değerli dostlarımız. Abi şöyle e, tadımlık diyelim, atıştırmalık diyelim. Bunları bir güzel abi elinle şöyle bir abi una bula.
Tamam. Aynen.
Ekranlara getirelim, insanlar görsün. Ondan sonra biz çıkalım yola diyorum abicim. Hemen şöyle gelelim Selim abimize. Selim abi, balığın yanında tabii bunları da veriyorsunuz. Bunlarımız nedir abi?
Tabii e, acı ezme, haydari, e, soğan limon zaten vaz, olmazsa olmazımız.
Olmazsa olmaz diyorsun. Bunlar da yine aşağı yukarı kendi bölgenizin.
Bunu, evet, bunlar kendimiz yapıyoruz zaten. Balık yedikten sonra balığın e, öldüğünü hissetmesi için helva yemesi lazım.
Mideye girdiğinde öldüğünü hissetmiyor mu abi?
Yok. Helva yedikten sonra o zaman e, balık ümidi kesiyor artık.
Abi, abi insan da öldükten sonra helvasını yiyorlar.
<laughs>
Gözünü yedim Selim abi. Ne dedin sen şimdi? Abi, abi helvalarımız güzel günde yensin.
Yani
Olur da bir gün hakkın rahmetine kavuşursak abi. Abi, abla ne abi?
yine o zaman hel, o zaman helva kapılır.
Abla helvayı mı yapıyor şu anda?
O e, mısır ekmeği yapıyor.
Mısır ekmeği mi? Şöyle gel Muratçığım, şöyle gel. İsim ne ablacığım?
Mısır ekmeği.
Esra.
Ne?
Esra Tuzcuoğlu.
Değerli dostlar.
Selim Bey'in ablasıyım.
Öyle mi?
<laughs>
Ha, benim de eşimin adı Esra değerli dostlar. Esra Hanım, buradan saygılarımı, sevgilerimi söylüyorum. Adaşınız da bana. Abla ne yapıyorsun böyle minnak minnak?
Evet, böyle e, yapıyoruz çünkü e, o an sipariş geldiği gibi verebilelim. Çabuk hızlı olsun ve sıcak yesin müşterilerimiz, misafirlerimiz diye.
Yalnız ben böyle ufak ekmeği ilk defa gördüm.
Evet, mini kurabiye şeklinde. Evet.
Mısır ekmeği mi bu?
Evet, mısır ekmeği.
Hani genelde mısır ekmekleri şöyle büyük olur, keserler dilim dilim ama...
Evet. Evet, evlerimizde öyle yapıyoruz ama burada sıcak servis edelim diye minik minik yapıyoruz.
Şimdi hemen onu söyleyeyim. Yemek yiyorsanız mısır ekmeğini bununla öncen mi servis ediyorsunuz, balıkla beraber mi yiyorlar?
Ee, önden mezelerimizle birlikte masaya servis ediyoruz.
Eyvallah. Bunu ilk defa gördüm değerli dostlar. Bu kadar ufak çapta taze taze diyorlar.
Evet.
Yani önceden yapılma değil, siparişle beraber Esra Hanım'ın elinden şimdi Akçakoca usulü e, hamsinin yanında, mezgitin yanında, istavritin yanında, barbunun yanında, diğer balıkların yanında aha size değerli dostlar Türkiye'nin en minnak, en lezzetli, en hafif, en doyurucu, en koruyucu mısır ekmeği.
Evet, sıcak sıcak. Aynen.
Evet, gördüğünüz gibi dört tane yerde aynı anda ateşimiz yanıyor değerli dostlar. Şimdi balıkların pişmesiyle ardından da Esra ablam da orada gördüğünüz gibi mısır ekmeğini hazırlıyor. O görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Evet değerli dostlarımız, şu anda ustam gördüğünüz gibi Bolulu ustam tavalara taklayı attırıyor. Balıklar cozur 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 pişiyor. Barbun, hamsi, istavrit, mezgit. Diyor ki arkadaş Harun Bey fazla vakit geçirdin. Ya ye ya da yemeden git diyor değerli dostlarımız. Ben de diyorum ki ye ye çıktık göbeğe kata kata. Eğer gelmişseniz değerli dostlarımız Akçakoca'ya yiyeceksiniz. Roka, salata yok yok. Limon var, havuç var, biber var, peynir var. Gördüğüm kadarıyla salata var. Gördüğüm kadarıyla limon var. Yani aslını sorarsanız değerli dostlar bunu anlatmaya gerek yok. Akçakoca'ya gelmeniz lazım. Bacak bacak üstüne atmanız lazım. Denize sıfır. Evet değerli izleyicilerimiz, balığınızı yediniz, salatanızı yediniz. Keyfinize keyif katlansın. Ağzınız tabii ki efendim çörek tahin helvayla tatlansın diyor değerli Selim Beyefendi. Günler geçiyor, haftalar geçiyor, geçiyor aylarımız. Hazır oldu Selim Bey'in elinden çaylarımız diyoruz. Abi finali neyle yapıyoruz?
Finali e, bizim kendimizin e, patenti olan fındık helvası ile yapıyoruz. E, balıktan sonra fındık helva ile birlikte çayımızı yudumluyoruz.
Eyvallah. Sizin patenti size ait.
Patenti bize ait, evet. E, notunu siz vereceksiniz.
Notunu da biz vereceğiz abi. Bakacağız abi Selim abi. Oo, daha var ya çatalı atmadan helva ikiye bölündü değerli dostlarımız. Şöyle bakacağız tadına. Anlatmaya gerek yok.
Afiyet olsun.
Yaşamak lazım.
Yaşamak lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.